Can Ataklı'nın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Müthiş bir Kılıçdaroğlu anısı. Geçenlerde Türkiye'nin en büyük müteahhitlerinden benden yaşça hayli büyük bir dostum aradı, sevdiğin sebze çorbası ve et sote yaptık bugün ofiste, haydi gel, dedi. Yılların ağabeyliği, dostluğu, nasıl kırarım, yazılarımı hızla bitirip yetiştim. Küçük bir gruptuk, laf ister istemez seçimlere geldi. Gazeteci olduğum için, her şeyi bilen adam, muamelesi yapılıyor ya, ne olacak seçimlerde, diye soruyor herkes. Ben de her zamanki gibi, gözlemlerime dayanarak söylüyorum, bu iktidarın sonu geldi, Erdoğan'ın bu seçimde yüzde elliyi bulması mümkün değil, ilk turda açık ara Kılıçdaroğlu kazanır, dedim. Kılıçdaroğlu'nun kazanması tamam da herkesin merakı, peki yönetebilirler mi, sorusunun cevabında. Erdoğan yirmi bir yıldır yönettiğine göre Kılıçdaroğlu haydi haydi yönetir. Diğer bir merak konusu, peki Kılıçdaroğlu yolsuzlukları, hırsızlıkları önleyebilecek mi, göründüğü gibi gerçekten dürüst ve namuslu mu? İşte bu noktada büyük müteahhit dostum söze girdi. Bakın, dedi, size yaşadığım bir olayı anlatayım. bin dokuz yüz doksanlı yıllardı, o zaman da büyük devlet ihalelerine giriyordum, Kılıçdaroğlu da S S K Genel Müdürüydü, diye başladı. Yine bir devlet kurumundan büyük bir ihale almışlar. İş yürüyor ama hak edişlerden biri bir türlü ödenmiyor. Hayli de yüklü bir meblağ. Ama işin yürümesi için nakit lazım, düşünmüşler, demişler ki, S S K primlerinin ödeme zamanı geldi ancak onu ödersek işin yürümesi için kaynak kalmayacak, o halde alacağımız kadar S S K primini ödemeyelim, hak edişimiz gelince oradan öderiz. Öyle de yapmışlar. Aradan bir süre geçmiş, hak edişi alabilmişler. Bunu alınca da S S K'ye gidip prim borcunu ödemek istemişler. Ama S S K, borcunuzun yüzde otuz faizi var, cevabını vermiş. Dostum, büyüğüm müteahhit bunun üzerine S S K Genel Müdürü Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etmiş, durum böyle böyle, alacağımızı alamayınca primleri yatıramadık, şimdi aldık. Faiz diyorsunuz, ama işini yaptığımız devlet kuruluşu geciken borcu için bize faiz ödemedi, demiş. Kılıçdaroğlu, valla benim yapacak bir şey yok, cevabını vermiş. Şirket yönetimi toplanmış, finans servisinden biri, anlaşılan kendisine bir şey istiyor, demiş. Müteahhit, yahu olur mu bugüne kadar ben kimseye rüşvet vermedim, olmaz, zaten ben adamı tanıdım, bunu asla kabul etmez, demiş. O sırada hükümette bakan olan birkaç hatırlı dostunu aramış, onlar Kılıçdaroğlu'na söylemişler, ama Kılıçdaroğlu Nuh demiş peygamber dememiş.
Müteahhit dostum, elde ödeyecek nakit yok, ne yapacağız diye düşünürken aklıma bir fikir geldi. Bizim yaptığımız büyük bir konut, iş yeri projesi var, S S K'ya oradan borcumuz kadar daire ve dükkan teklif edelim, dedikten sonra devam etti. Tabii zararımızı kapatmak için yüzde otuzluk faiz oranını daire fiyatlarına ekledik. Sonra Kılıçdaroğlu'na gittik. Teklifi kurum adına cazip buldu ama imzalamak için süre istedi. Birkaç gün sonra müteahhit dostumun satış ofisine gözlüklü, takım elbiseli, efendi görünümlü biri gelmiş. Beş daire almak istediğini söylemiş. Satış bürosunun başında da müteahhidin kardeşi var. Beş daire sözünü duyunca heyecanlanmış, gelen müşteri ile bizzat ilgilenmiş, her yeri gezdirmiş. Sıra fiyatlara gelmiş, tabii kendisine normal satış fiyatları verilmiş, yani yüzde otuz bindirilmemiş fiyatlar. Müşteri, harika, dedikten sonra cebinden kimlik kartını çıkarmış, ben S S K Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu, demiş. Tabii anlaşma iptal. Müteahhit dostum, Kılıçdaroğlu işte böyle bir adam, namusundan ve dürüstlüğünden zerre şüphe duymayın, dedi. Komik. Türk milletine dair süper bilimsel sosyolojik seçme saçmalar. Bana da sosyal medyadan geldi. Bildiğimiz ama hep güldüğümüz gerçeklerden bir demet. Haydi biraz gülümseyelim. Misafirin yanında dayak yemeyeceğini bildiği için sınırları zorlayan çocuktaki cesaret kimsede yok. İngilizcenizi ne kadar geliştirirseniz geliştirin, otuz years'ı içinizden otuz years diye okumaya mahkumsunuz. Kavgaların en çok, ne bakıyorsun lan, diye çıktığı bir ülkede, otobüslere karşılıklı koltuk yapmak çok mantıklı gerçekten. Dişini fırçalayan erkeği bulmuş da, macunu ortadan sıkmayanını istiyor. Bak bak lükse bak. Arabada kemer takmak zorunluyken otobüslerde milletin ayakta gidebilmesini bana bir anlatın. Misafirin çocuğu abi bilgisayar çalışıyor mu diye sordu. Yok ev hanımı dedim. Hala yüzüme bakıyor. Türklere özgü ikna şekli, ölümü gör. Bazen başımı alıp gidesim geliyor ama Müge Anlı'dan korkuyorum beni de bulur diye. Asansör çağırma tuşuna defalarca basarak daha hızlı geleceğini zanneden tek milletiz. Annem beni ders çalışırken gördü, gözleri yaşardı, bıraktım ders falan çalışmıyorum. Ondan değerli mi, kıyamam ben ona. İkinin üç, üçün iki harfli olması çok canımı sıkıyor. Elini öptürmek istemeyip de elini iyice aşağı indirip beni yerlerde süründüren orta yaşlı akraba seni bıçaklarım. Puding yapmak için tıp okuyan tek mal Doktor Oetker. Kulağımda kulaklık var, dürtüp müzik mi dinliyorsun diyor. Yok kuleden iniş izni istiyorum. Pilotum ben. Pizzayı yuvarlak yapıp üçgen kesip kare kutuya koyanla, evleri kare ve dikdörtgen yapıp adını daire koyan kişi aynı kişi olmalı.
Eve gelen misafirin tuvalet var mı diye soruşuna ayar oluyorum. Yok, biz poşete yapıp karşı apartmanın damına atıyoruz. Anneme, anne ben evlatlık mıyım dedim. Öyle bir şey olsa seni mi seçerdik dedi. Haklı kadın. Yan yana kelimesi ayrı yazılırken, apayrı kelimesinin birleşik yazılması ne kadar hoş. Gözleri aşka gülen en taze söğüt dalsın diyor şarkıda. Bu hayatımda duyduğum en kibar, en naif odunsun deme şekli. Her, ne yapıyorsun, diye sorduğumda, napım sen napıyorsun, diyen bir arkadaşım var, yıllardır ne yaptığını bilmiyorum. yirmi yedi milyon altı yüz elli üç bin dokuz yüz kırk bir keredir diyorum size, şu sayıları okumuş gibi yapıp geçmeyin diye. Sadece Türklere özel bir ağırlık birimi, gavur ölüsü gibi. Fırıncı bana sıcak ekmek veriyorum dedi. Abi nasıl olsa eve gidince annem bayatları yedirecek dedim. Sarıldık ağlaştık. Bizler, arkası gelmez dertlerimin, şarkısını söylerken göbek atan bir toplumuz. Kimse bana normal olduğumuzu söylemesin. Yemem. İnsanımız gariptir. Camı siler ayna gibi oldu der, aynayı siler cam gibi oldu der. En iyi tedavi şekillerimizden biri, git bir elini yüzünü yıka. Pazarda çocuğunu kaybedince feryat figan ağlayan, bulunca da öldüresiye döven anne Türk annesidir. Çok komik. Üçü politik dört fıkramız var. Seçimlere tam bir hafta kaldı. Gelecek hafta bugün bu saatlerde oylarımızı kullanıyor olacağız. Gece ise heyecanla sonuçları alacağız. İşte seçime bir hafta kala Yıldırım Tuna üçü politik dört fıkra göndermiş. Haydi okuyalım. Bahşişten karakter analizi. Adam restoranda en pahalı yemekleri yemiş, harika da bir şarap seçmiş, yemeğin sonunda hayli yüklü hesabı ödedikten sonra yetmiş beş kuruş bahşiş bırakmış. Hesabı getirdiği define sandığı biçimindeki kutunun içindeki yetmiş beş kuruşu fark eden garson çok sinirlenmiş, çok teşekkür ederim efendim, demiş, müşterilerin bıraktığı bahşişlere bakıp onların fallarına bakarım. Hayli de tutar. İster misiniz, diye sormuş dişlerini sıkarak. Tabii ki, ilginç olabilir, diye cevap vermiş adam heyecanlanarak. Bu ilk yirmi beş kuruş çok tutumlu biri olduğunuzu gösteriyor. Evet, bu doğru, devam et. İkinci yirmi beş kuruş evli olmadığınızı söylüyor. Aa, evet bu da doğru. Bunca hesaptan sonra bana toplam yetmiş beş kuruş bahşiş bırakmanız, annenizin de hayatta hiç evlenmediğini çok net olarak ifade ediyor. Dinleme cihazı. Genel başkan her zaman yaptığı gibi, miting için gittiği şehirdeki otel odasında yatmadan evvel gizli dinleme aleti ve kamera konulabilecek her yeri araştırmış. Resim çerçevelerinin arkasını, abajurların altını. Sonunda yerdeki hafif bir kabarıklığı tespit edip halıyı sökmüş ve birden, aha!
Demiş sevinçle, odanın tam ortasına rastlayan yere dört vida ile tutturulmuş çelik bir diski izci bıçağı ile yavaşça çıkartmış, özenle yerinden alıp pencereyi açıp dışarı, sokağa fırlatmış. Ertesi sabah kahvaltıya indiğinde korumaları heyecanla, iyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya, diye etrafını sarınca, ne var, demiş başkan, bir şey mi oldu? Koruma müdürü, yok bir şey, diye cevap vermiş, sadece dün gece sizin odanın tam altında bulunan düğün salonunun dev avizesi misafirlerin tam tepesine düştü de, bir sürü yaralı var, siz iyi misiniz diye merak ettik. Seçim sonucu. Seçim sonrası asistanı Putin'i aramış, efendim size bir kötü, bir de iyi haberim var, demiş, kötü haber şöyle, rakibiniz oyların yüzde altmış ikisini aldı. İyi haber de şu ki sizin oylarınız ondan hayli fazla. Sevilmeyen politikacı. Parti lideri seçim konuşması yapmak için bir şehre gelmiş, bir bakmış ki meydanda hazırlanan kürsünün önünde sadece otuz ila kırk kişi. Nasıl bir teşkilat bu, demiş sinirlenerek, benim bizzat şehrinize gelip konuşma yapacağım şehir halkına bildirilmedi mi? Miting yapılacağı sürekli anons edildi efendim, diye cevap vermiş il başkanı, ama sanıyorum sizin konuşma yapacağınız bir şekilde sızdırılmış olmalı. Bu yazı Can Ataklı'nın yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.